Evet arkadaşlar, cümle türleri konumuza C anlamlarına göre cümlelerle devam edeceğiz. Hemen bakalım anlamlarına göre cümleler. İlk videomuzda görmüştük, dört başlık altında incelenecekti. Olumlu cümle, olumsuz cümle, soru cümlesi ve ünlem cümlesi şeklinde karşıma çıkacaktı. Hemen bakalım, bir olumlu cümle ile başlayalım. Diyor ki olumlu cümlede, yüklemin bildirdiği işin yapıldığını ya da gerçekleşebileceğini belirten cümlelerdir. Bir işin yapıldığını ya da gerçekleşebileceğini belirten cümleler olacak benim için. En önemli özelliğim burada ipucu, olumsuzluk eki ve sözcüğü yoktur bu tarz cümlelerde. Hemen bakalım. Yemek çok tuzluydu. Tuzluydu yüklemim. Yarın size geleceğim. Geleceğim yüklemim. Adam donarak ölmüş. Ölmüş benim yüklemim. İşe hep geç kalır. Kalır benim yüklemim. Evi çok güzeldi. Güzeldi benim yüklemim. Hemen kontrolü sağlıyorum. Neydi? Olumsuzluk eki veya sözcüğü yoktu. Hemen bak, tuzluydu, geleceğim, ölmüş, kalır, güzeldi. Kelimelerinde herhangi bir olumsuzluk eki var mı yok mu? Öncelikle bunu e, tespit edeceğim. Bakıyorum, tuzluydu. Yok, hayır, herhangi bir olumsuzluk eki almamış. Geleceğim almamış. Ölmüş kelimesi herhangi bir olumsuzluk eki veya sözcüğü almamış. Kalır ve güzeldi kelimeleri de aynı şekilde herhangi bir olumsuzluk eki veya sözcüğü almamıştır. İşte bu tarz cümleler benim için olumlu cümle olarak kabul edilir çocuklar. İçerisinde olumsuzluk veya e, eki veya sözcüğü olmayan cümleler benim için olumlu cümle kabul edilir. Hemen olumsuz cümleye geçelim ve kıyaslayalım, karşılaştıralım bunları. Olumsuz cümle ne demiş? Yüklemin bildirdiği işin yapılmadığını, gerçekleşmediğini anlatan cümlelerdir. Ve aynı zamanda ne diyor? Fiil cümleleri me, ma, mez, maz, isim cümleleri değil, yok, sız, siz, ek ve sözcükleriyle olumsuz yapılır. Hemen tekrar edelim şöyle. Ne diyor? Fiil cümleleri şöyle yapalım. Me, ma, mez, maz. İsim cümleleri Değil, yok, sız, siz. Ek ve sözcükleriyle olumsuz yapılır. Yani benim olumsuzluk eklerim mema, mezmaz, değil, yok, sız, siz gibi ek ve sözcükler çocuklar. Bunlardan herhangi bir tanesini alan, ekten ve sözcükten herhangi bir tanesini alan bir cümle benim için olumsuzluk barındıracağı için olumsuz cümle şeklinde karşıma çıkacak. Hemen bakalım. Yemek çok tuzsuzdu. Sız, siz, sus, süz şeklinde dönüşebiliyor biliyorsunuz. Ekimi aldığı için o zaman bu benim için olumsuz bir cümledir. Hemen olumlu cümleyle kıyasla. Yemek çok tuzluydu. Burada ne demiş? Yemek çok tuzsuzdu. Sız, siz, susuz olumsuzluk ekini aldığı için olumsuz cümle şeklinde karşıma çıktı. Yarın size gelmeyeceğim. Olumlu cümlede bakın. Yarın size geleceğim. Burada mema olumsuzluk ekini alarak benim karşıma olumsuz cümle şeklinde çıktı. Hemen bak üçüncü örneğe. Adam donarak ölmemiş. Olumlu şekli neydi? Adam donarak ölmüş. Ölmemiş derken mema olumsuzluk ekini kullandığı için olumsuz bir cümle oluşturmuştur. Hemen bakalım diğer örneğe. İşe hiç geç kalmazdı. Olumlu şekli neydi? İşe hep geç kalır. Kalır, kalmaz, mezmaz. Olumsuzluk ekimi aldığı için olumsuz cümleyi oluşturmuştur. Evi güzel değildi. Olumlu şeklimiz neydi? Evi çok güzeldi. Güzeldi, güzel değildi. Değil, ek ve sözcük. İsim cümlelerinde değil, yoksuz, siz, dikkat edeceğim buna. Bu cümlemde de değil kelimesini aldığı için olumsuz bir cümle oluşturmuştur çocuklar. Hemen bir not düşmüşüz. Neymiş? Bir cümlenin yükleminde olumsuzluk bildiren ek ya da sözcük yoksa cümle biçimce olumludur. Pembe kalemle çizelim. Biçimce olumludur. Yani az önceki kağıdımıza tekrar bakalım. Ne diyor? Bir cümlenin yükleminde olumsuzluk bildiren ek ya da sözcük yoksa cümle biçimce olumludur. O zaman olumlu cümlede karşıma olumsuz ek ya da sözcük çıktı mı? Hayır, çıkmadı. O zaman buradaki cümleler benim için ne şekilde karşıma çıkıyor? Biçimce, biçimce olumlu.
Not onu karşılıyor değil mi? Diyor ki bir cümlenin yükleminde olumsuzluk bildiren ek ya da sözcük yoksa cümle biçimce olumludur. Peki bir cümlenin yükleminde olumsuzluk bildiren ek ya da sözcük varsa cümle biçimce olumsuzdur. Az önce gördüğümüz örneklerde de olumsuzluk ekleri bulunduğu için bu cümleler benim için ne olur? Biçimce olumsuz. Böyle bu şekilde aklımda kalsın bunlar. Hemen devam edelim diğer notumuzla. Çocuklar, biçimce olumsuz, anlamca olumlu cümleler de vardır. Biçimce olumlu, anlamca olumsuz cümleler de vardır. Çok basit. Şimdi göreceğiz. Hiç kafan karışmasın. Sana inanmaz olur muyum? Mezmaz, olumsuzluk eki görüyorum. Hayata dair planlarımız yok değil. Yok ve değil diye olumsuzluk sözcüklerimi gördüm. Bu konuyu bilmiyor değilim. Bilmemekten bilmiyor olmuş. Mema ve değilim sözcüğünü gördüm. Peki bunlar biçimce olumsuz. Biçimce olumsuz nereden anlıyorum? Çünkü cümle içerisinde olumsuz ek ve sözcükler kullanılmış. Peki anlam olarak bakalım. Sana inanmaz olur muyum? Ne anlamı var? Tabii ki sana inanıyorum veya inanırım anlamı var. İnanırım. Hemen aşağıya bakalım. Hayata dair planlarımız yok değil. Yani hayata dair planlarımız var anlamı vardır. Bu konuyu bilmiyor değilim. Tabii ki biliyorum gibi bir anlam çıkıyor. O zaman notumuzu hemen onaylatalım. İlkinde ne demişti? Biçimce olumsuz, anlamca olumlu cümleler de vardır. Hemen baktım. Biçimce evet, cümle içerisinde olumsuzluk sözcük ve eklerini gördüm. O zaman biçimce olumsuz. Ama anlam olarak parantez içerisinde neler yazdık? Olumlu kelimeler yazdık. O zaman biçimce olumsuz, anlamca olumlu cümleler bunlardır. Yani bunlar birer örnektir bu not için. Hemen ikincisine bakalım. Biçimce olumlu, anlamca olumsuz cümleler de vardır. Hemen bakalım. Diyor ki ne eve ne işe gitmiş. Yani ne eve gitmiş ne işe gitmiş. İkisine de gitmemiş. Cümleye bak. Olumsuz bir sözcük veya ek var mı buradaki mezmaz, yok, değil, mema, değilim gibi herhangi bir sözcük veya ek yok. Ama anlam olarak neyi vermiş? Olumsuzluk vermiş. Ne eve ne işe gitmiş. İkisine de gitmemiş anlamı vardır. Hemen diğer cümleye bakalım. Böyle havada dışarıya şemsiyesiz çıkılır mı?
Çıkılmaz anlamında kullanılmış cümle. Hemen bakalım. Biçimce herhangi bir olumsuz ek veya sözcük var mı? Yani mezmaz, yok değil, mema, değilim gibi. Bakalım. Yok ama anlam olarak olumsuz. Aşağıdaki cümleye bakalım. Bu gürültüde ders çalışabilirsen çalış. Ama kendisi çalışamayacağını düşünüyor. Çalışamazsın bu gürültüde anlamı vardır. Hemen cümleye bakalım. Olumsuzluk eki veya sözcüğü var mı? Yok, değil, mema, mezmaz gibi. Hayır görmüyorum ama anlam olarak olumsuzluk bildirmiştir. O zaman çocuklar şu taraftaki yani biçimce olumsuz, anlamca olumlu cümlelerde olumsuz ek ya da sözcük kullanıldığı için cümle içerisinde biçimce olumsuz oldu. Ancak anlamca olumlu kelimeler verdi. Anlamca olumlu oldu. Yan tarafta yani biçimce olumlu, anlamca olumsuz cümleler de vardır denilen notumuzda. Bu cümlelerde olumsuzluk eki ya da sözcüğü kullanılmadığı için cümleler biçimce olumlu. Ama parantez içlerinde anlam olarak anlamca olumsuzluk bildirildiği için olumsuz oldu diyeceğim. Evet çocuklar, üç soru cümlesi. Soru cümlesi soru anlamı veren, yani bizden cevap bekleyen cümlelerdir. Bir iki tane örnekle geçelim. Kolay zaten bunlar. Yarışmaya dört kişi mi katılmış diye sordu. O zaman bu benim için soru cümlesidir. Eve dönerken sana ne alayım? Ne sorusuyla soru sordu. Yukarıda da mi edatıyla sordu. O zaman soru cümlemiz bu. Ünlem cümlesi çocuklar, sevinme, acıma, şaşma, özlem, korku gibi duyguları anlatan cümlelerdir. Ünlem cümleleri. Ne demiş ilkinde? Hey gidi günler hey. Yani geçmiş zamandaki günlere bir özlem var mı? Özlem duyuyor değil mi? O zaman bu benim için bir ünlem cümlesidir. A, sen de mi buradaydın demiş. Şaşırmış değil mi? O zaman bu bir şaşma ünlem cümlesidir. Of, buralardan sıkıldım artık diye bir cümle kullanılmış. Burada da bıkma, usanma anlamı vardır. Ah, ben bu işi nasıl yaptım demiş ve pişmanlık bildiren bir cümle karşıma çıkmış. Bu da benim ünlem cümlemi oluşturmuştur çocuklar.